Vaktiyle bir padişah kendisine bir vezir bulmaya karar vermiş ve böyle kocaman bir kapı yaptırmış. Yaptırdığı kapının ortasına onlarca kilit yaptırmış. Kimisi sürgülü, kimisi halka kilit vesaire derken baştan aşağı her tarafa kilit yaptırmış. Ve sonra vezir adaylarını bir bir buyur etmiş. İlk giren adama demiş ki: "Sen benim vezirim olmak istiyorsun, değil mi?" O da demiş: "Evet efendim. Eğer benim vezirim olmak istiyorsan, şu kapıyı anahtar kullanmadan, levye kullanmadan, hiçbir alet kullanmadan açmanı istiyorum demiş. Vezir adayı şöyle bir dönmüş kapıya, bakmış ve demiş ki: "Efendim bu mümkün değil. Kaldı ki anahtar bile olsa bu kapıyı açmak saatler sürer." O da demiş ki: "Peki, sen git ötekisi gelsin." Öteki gelmiş, ona aynısını söylemiş. O demiş: "Efendim mümkün değil anahtar bile olsa." Öteki gel, öteki gel falan derken en son vezir adayı girmiş içeriye. Padişah demiş ki, sen vezir olmak istiyorsan, şu kapıyı anahtarsız, levyesiz, hiçbir alet edavat kullanmadan açmanı istiyorum. Adam şöyle bakmış kapıya, bakmış, dönmüş demiş ki padişaha, devletli sultanım, aslında aklım der ki, bu kapı böyle açmaya açılmaz, lakin bize itmek düşer. Demiş ve elini uzatıp o kapıyı, şöylece ittiğinde kapının açılı verdiğini ve aslı, Nda kilitlerin hiçbirinin kapalı olmadığını görmüş. Yani şunu demek istiyoruz. Cenab-ı Hakk'ın rızası nerede saklı hiçbirimiz bilmiyoruz. Belki bir vakit namazda saklı. Belki bir yetimin başını okşayacağız şefkatle. Belki bir kediye su vereceğiz merhametle. Belki yanımızdan, geçen ve hiç tanımadığımız birine Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah diyeceğiz. Ve belki o da mukabelede bulunacak. Ve Aleyküm Selam ve Rahmetullah diyecek. Bu yüzden Cenabı Allah'ın rızası hangi kapıda saklı diye biz kullara itmek düşer. Yani inancımızın gereğini yapmak düşer.